Kütahya-Eskişehir bozgunu. 10 Temmuz 1921, 25 Temmuz 1921 tarihleri arasında 15 gün boyunca Yunanlılar neredeyse Türk ordusunu tamamen ortadan kaldırıp Allah korusun neredeyse İstiklal Harbi'ni bitirebilecek çapta bir saldırı ve bizde bir bozguna yol açtılar. Resmi tarih hiç bahsetmez bile. Yani tamamen hayal ürünü olan o birinci İnönü Zaferi ciddi ciddi bir zafermiş gibi hala okullarda, ders kitaplarında okutulur. Bizi mağlubiyetin direğinden döndüğümüz Kütahya-Eskişehir bozgununun adı bile geçmez. Öyle ki muharebeye girmiş olan 60 bin tüfekli Türk askerinden bu 15 günlük sürecin sonunda muharebe bittiğinde 30 bin tanesi tüfekli firar halinde. Binlerce şehit, yaralı var, esir var. Ordu neredeyse yok olmuş vaziyette. Hani şunu söyleyelim şimdi, ulusalcılar da sevinsin. Bu durumdayken durumun kurtarılmasında, toparlanmasında Mustafa Kemal Paşa'nın çok ciddi hizmeti geçmiştir. Ayrıntılarına girmiyorum. Fevzi Çakmak'ın vefatından önce hasta yattığı ve büyük ihtimalle de İsmet tarafından öldürtüldüğü hastanedeki odasındaki ifadelerine göre bozgunun gerçek sorumlusu olan İsmet Paşa'yı kurşuna dizdirmeye kalkışmıştır. Fevzi Çakmak demiştir ki ben engel oldum, önüne geçtim. Bunların hepsinin araştırılması lazım. Yani şimdi Fevzi Çakmak vefatına yakın böyle bir itirafta bulundu diye otomatikman bu kesin bir doğrudur demiyorum. Çünkü sürekli tekrar ede geldiğimiz bu tarih metodolojisinin kurallarına uymaz. Ama bu önemli bir araştırmanın başlangıç noktasını teşkil eder. Yani bunu okuduktan sonra namuslu hiçbir tarihçi, ister Müslüman olsun ister ulusalcı olsun, yani ulusalcı olmak otomatikman namussuz olmak anlamına gelmediğinden bunu sürekli tekrarlıyoruz işte. Hep aynı isim Selahi Sonyel diye bir isim var, öldü. İliklerine kadar ulusalcıydı, resmi tarihçiydi ama tarihçiydi, namuslu bir insandı gibi birisi iseniz şayet, evet bu ispat edici nitelikte bir bilgi değildir ama bu okuduktan sonra gözünüzü yumacağınız, görmezden geleceğiniz, yok farz edeceğiniz bir bilgi de değildir. Ve bu adı bile tarih kitaplarında, ders kitaplarında hala kendisine yer bulamamış korkunç bozgunun bir tek sebebi vardır. İsmet Paşa'nın korkunç yeteneksizliği.
Yunan ordusu bizimkilerin sol kanadını vurmuş, dağıtmış, hala kılını kıpırdatmıyor. Bu diyor gösteriş taarruzu, aldanmayın. Asıl sağ kanada saldıracak. Günlerce bekliyor. Yunanlılar neredeyse bütün Türk ordusunun arkasına çevirip tamamen yok etme noktasına geldiklerinde, tabi Ankara'dan da takip ediliyor vaziyet. Mustafa Kemal canhıraş apar topar geliyor, komutayı o eline alıyor. Ve bir hamlede orduyu 120 kilometre Sakarya Nehri'nin doğu kıyısına geri çektirtiyor. Doğru olanı yapıyor. Ama İsmet'in yerinde aklı başında bir komutan olmuş olsaydı bu bozgun olmayabilirdi. Bir Türk zaferi olabilirdi. Çünkü o muharebede Türk ve Yunan taraflarının kuvvetleri birbirine yakındır. Yani Yunanlılar gene fazladır da az farkla fazladır ve biz savunma durumunda olmanın da avantajına sahibizdir. O zaman rahatlıkla eşitizdir de diyebiliriz. Evet, İstiklal Harbi'nin gerçek tarihine çok önemli bir muharebe olarak Sakarya-Eskişehir Muharebesi'nin de eklenmesi gerekiyor. Sonra arkadaşlar, düzeltiyorum, Kütahya-Eskişehir Muharebesi'nin.